Arkadaşlar, ben Kerem Kan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Şükür ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bugün kum getirdik. Evi falan şey yaptık. Sıva falan yaptık işte çamurla. Kırmızı çamurla tabii, kırmızı toprakla. Şimdi hadi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz durmak yok, sürekli çalışıyoruz. Şimdi ise burada kırmızı toprağı alıp eski usul samanla karıştırıp o çatısını yaptığımız mandıranın duvarın köşelerine falan eskiden düşmüş olan çamuru yeniden oraya bir tertemiz çamur yapacağız. İşte buraya geldim, kum almaya geldim. Böyle sürekli, şimdi biliyorsunuz kış geldiği için habire hazırlık yapmak zorundayız. Zaten çadırı yaptık. Koyunlara yeni çadırı yaptık. İşte birkaç ufak tefek işi falan kaldı. Çatısını da elhamdülillah tamir ettik. Şimdi ise böyle bir 5-6 el arabası, belki 9 el arabası şey lazım. Bu kırmızı toprak lazım. Zamanla karıştıracağız. Sabahleyin mandıramıza sıva olarak süreceğiz. Tabii ben bunu anlatıyorum. Bileniniz çoktur bu işi. Biraz kesekli ama suyla karıştı mı kesekler de yumuşar gider.
Mesela betonla sertme olarak da yapabiliriz. Yalnız biliyorsunuz çamur ısı yalıtımlıdır, yani sıcaktır. Mandıranın içi sıcaktır. Hem kuzular için daha iyi olur. Ford'u görüyorsunuz. Ha, ne demişler, alırsan Ford, olursun Lord. Biz daha Lord olmadık.
Ma bir ser
Elhamdülillah.
Çamur, çamur. Abi. Abi, abi. No, no bavê, no bavê, cili bavê, no bavê. Demek ki
Nerbi, nerbi.
Nerbi le. Ma pir av ma ke cili şunê de bavê, şunê de. Ha?
Ma cora ki çamur yaptı baba. Katı çamur.
Ter nayim, nayim, ter nayim. Şatı cümle ke cümle fani kadar.
Evet arkadaşlar, biz çamurumuzu karıştırdıktan sonra şu duvarın köşelerine falan sürdük. İşte daha sonra şurada zaten karıştırdık. Şuranın kapısını açabilirsem. Emre, şu kapıyı aç. Bunlar da bizim gençler. Biraz çekingenler. Bu da bizim Yusuf. Aç bakayım kapıyı. Çek çek. Evet. Arkadaşlar, şu kenarları falan sıvadık. Çamurla. Eski usul. Daha sonra da şöyle bizim gelmişken bizim bostanı da biraz çekelim. Bizim bostanda neler var? Neler mi var? Sami, şunu bir kaldır. Biraz yaklaştır böyle. Evet arkadaşlar, patlıcanı görüyorsunuz. Organik patlıcanlar. Sami, gel buraya.
Biberler falan da var.
Ha, Sami. Sami, şöyle biraz biber göster. Şuradan da çok var, oradan göster, evet. Bakın arkadaşlar. Bunlar bizim yerli organik biberlerimiz. Bunlar kırmızı olanlarından. Bunlar kırmızı türü. Bunlar çok acıdır. Aha. Daha sonra şurada domateslerimiz var. Domates, domates. Yeşil domates. Bunları turşu olarak da kullanabilirsiniz. Bizim Muhammed fırsattan istifade bir tane hemen alıp yiyecek, afiyet olsun kendisine diyorum. Ha, bizim Emre de bir tane kendisine çıkarıyor. Arkadaşlar, benim kafam kel mi? Bana da bir tane çıkarın. Çocuklar. Ha, bakın. Bakın, bakın, bakın. Bizim patlıcanlar dolu. Bunlar daha bir. Bak bu ne güzel. Şunlar da aynısı. Sen büyük bir tane kestin bana, neyse. Şurada arkadaşlar. Şunlar var ya, şunlar cin biber diyorlar bunlara. Bunlar cin gibi adamı çarpar. Vallahi cin gibi adamı çarpar. Çok acılar. Ama hele ki şunlar çok böyle şey, daha bunlar acısız yani, bunların acı yok. Çok lezzetliler.
Köy biberleri.
Bunların
Şurada biraz, birisi biraz kırmızılaşıyor.
Şu yere düşen kırmızıları toplayın da kurutalım. Bir çekil. Öyle bir göster onu. Bakın arkadaşlar, bunlar bizim Charlie mi, Charleston mu diyorlar. Herhalde ondan.
Hayır, hayır, köy biberi.
Köy biberi de. <laughs> Hayır, hayır, köy biberi. Göster bakalım.
Burada var.
Bu da küçük fidan ceviz ağacı.
Bu da küçücük bir ceviz ağacı böyle dikmişler. Bizim Emre'nin icadı bu. Bakın biberler. Şöyle şurada 1, 2, 3. 3 sıra biber, bir sıra patlıcan. Şurada da domatesler falan var. Şurada yaptığımız iş. Arkadaşlar bir sürprizim sizlerle olacak. Sizlere sürprizimi göstermek için şimdilik sürprizimize doğru yola çıkacağız. Köyün sığırları eve doğru yola çıkmış bulunmaktalar. Köyün sığırı az. Eskiden çok vardı. 300, 350, 400, 500 sığır vardı köyde belki.
Orada adam
Vardı yani 300-400 sığır vardı köyde. Yani küçükken sığır bitmezdi. Şu anda topla topla şurada 100 sığır var yok. Sığırların çoğu
köyün boğası var.
millet sattı artık, Avrupa'ya giden oldu artık millet rahata erişmiş, kimse inek sağımını bilmez. İşte şu giden sığırların sahipleri işte ancak onlar bizim gibi garibanlar işte ancak süt almak istemiyorlar. Sadece kendi malından sağıp süt veya peynir yağı yapıyorlar. <laughs> Bir çekilin çocuklar. Ahmet bir çekil. Bizim Ramazan nerede? Sığır çobanı nerede? Sığır çobanı yok. Evet. Arkadaşlar ben şu anda bizim sürprizin yanına gidiyorum. Benim Karatay doğum yapmış. Bir tane dişi tay getirmiş. Bir onu görmeye gidelim. Sakin ol kızım, sakin ol. Arkadaşlar şöyle çok harika bir tay. Çok güzel. Emre yakına gel. Bakın. <laughs> Çok şirin. Biraz çekingen. Yeni dün akşam dünyaya gelmiş. Sabah geldiğimde güzel bir tane. Bizim tayımız dişi. Arkadaşlar buna bir isim bulalım hep beraber. Buna güzel bir isim bulun. Böyle daha hafif. Yalnız buna hep beraber güzel bir isim bulalım.
Ceylan, Ceylan.
Bilmiyorum Emre işte. Hep beraber buna güzel bir isim bulalım. Çok güzel. Çok şirin.
Annesini buradan götüreceğim. Annesine biraz iyi bakmam lazım. Arpa falan bir şeyler vermem lazım. Çünkü annesi zayıf. Annesine arpa vereceğim. İşte pancar falan vereceğim. Şöyle şuna iyi baksın. İyi süt versin. Bu 2 yaşını doldurunca artık koyunu alıştıracağım. Koyun içinde büyüteceğim bunu. Kıra alışsın, koyuna alışsın. Ya kızım gel, korkma, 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 korkma. Buna bir isim bulun. Güzel bir isim. Hep beraber yorumlarda yazın. Yorumlarda beğendiğim bir ismi buna vereceğim. Dünyaya hoş geldin. <laughs> Çok şirin maşallah. <laughs> Annesi aslında uysal. Yeni doğum yaptığı için biraz yani asabileşmiş çünkü yani sanıyor ki biz yavrusuna zarar vereceğiz. Tabii sonuçta anne içgüdüsü olarak yavrusunu korumaya çalışacak elinden geldiği kadarıyla işte. Tabii ki biraz şey oluyor bile Emre biraz şöyle etrafından dolaş. Dur Emre orada dur. Gel bu tarafa. Yavaş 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 yavaş. Yavaş kızım.
Sakin. Sakin ol, sakin ol.
Annesini artık buradan götüreceğim çünkü doğumu yap. Annesini artık içeriye alacağım. Çünkü annesine artık iyi bir bakım yapmam lazım. Arpa falan vereceğim. Pancar vereceğim. Buna iyi bir bakım yaptıktan sonra o yedikçe yediği süt olacak. Tabii ki o da bizim şirin olan tayımız Emre, şu tarafa bir geç. Bakın nasıl emiyor.
Emzir. Tüh, rahatsız ettik.
Biraz korkuyor. Daha yeni dünya geldi. İnsanlarla yeni tanışıyor. Bunu hep beraber büyüteceğiz. Ondan sonra bunu kıra alıştıracağım. Bunu koyunlara alıştıracağım. Büyüyecek böyle çok güzel ceylan gibi bir fıstık gibi bir tay olacak inşallah. Lazım ya, nasıl sütü yiyor Emre.
Evet. Acıkmış.
Öyle bu annesini bir götürelim. Gel kızım. Geliyor mu ha? Geliyor.
Nasıl lan seni takip ediyor.
Pişer pişer pişer. Pişer.
Eve mi gidiyoruz? Arkadaşlar, bizim tayımız artık eve geliyor. Evle yeni tanışacak. Daha hiç eve gelmemiş. Şöyle bir götürelim. Annesine iyi bir bakım yapalım. Bizim de tayımız süt yiyip biraz daha gelişsin. Biraz daha büyüsün.
Yusuf, çekil, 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 çekil. Yusuf, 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 Yusuf.
Gel, gel kızım, gel, gel.
Nasıl bağırıyorlar.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür güzel videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni kısmına beğeni atarak yorum ve görüşlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Elifciğim, sen bir şey söylemek ister misin?
Evet. Ablalarım, amcalarım, benim babamın kanalına abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.